Onları bilene hakikat ilimlerinde herhangi bir şeyi anlamak güç gelmez. Demek ki şu yedi mevzuda bilgi sahibi, ilim sahibi olana hakikat ilimlerini anlamak güç gelmez diyor. Bu yedi mesele Allah'ın isimlerini bilmek. Bir. Allah'ın isimlerini bilmek. İki. Tecellileri bilmek. Tecelliler nasıl oluyor? Mahiyeti nedir? Nasıl zuhur eder? Nasıl açığa çıkar? Hakkın üç. Hakkın kullarına şeriat diliyle olan hitabını bilmek. Şeriatı bilmek. Şeriatı bilmek çok önemli. Şeriatı bilip de uygulayıp yaşamadıktan sonra hakikati biliyorum davası boş bir davadan ibarettir. Onu da dedik. Şeriat yaşanmadan hakikat yaşanmaz. Dört. Varlığın yetkinliğini ve eksikliğini bilmek. Varlıktaki yetkinlik, tamlık ve eksiklik nedir? Kemalat ve eksiklik nedir? Onları iyi bilmek. Beş. Hakikatleri yönünden insanı bilmek. İnsanın hakikatleri nedir? Altı. Hayale dayanan keşfi bilmek. Hayal. Ve bu hayal yoluyla edilen keşif nedir? Onun mahiyeti, hakikati nedir? Bu konuyu iyi bilmek gerekir diyor. Ve yedi. Hastalık ve çareleri bilmek. Demek ki bu ilimleri bilmek için insanın belli bir düzeyde matematik, fizik, coğrafya, kimya bilgilerine sahip olması gerekiyor. Onun için Marifetname'de Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri bu ilimlerin hepsini sıralamıştır, dile getirmiştir yani. Bakın mesela hastalık ve çarelerini bilmek için belli bir tıbbi bilgiye sahip olmak lazım. Evet, bir doktor kadar, doktor gibi teferruatlı bir bilgiye sahip olmamız gerekmiyor. Fakat hastalanmamak için alınması gereken tedbirler, hastalandığımız zaman da o hastalığımızın neden zuhur ettiğini bilip o hastalığımızı tedavi etme cihetinde nasıl adım atmamız gerekir? Bu temel bilgileri elbette ki bilmemiz lazım. Bu, bu ilimlere diyor işte, bu yedi bilgilere sahipse bir insan o zaman hakikatlere dair ilimleri anlamakta zorluk çekmez diyor. Çünkü bunlar hep birbiriyle bağlantılı, ilintili yani. Hepsinin birbiriyle bir bağı var. Aslında alemde her şeyin birbiriyle bir bağı var. Görünmez bir ip gibi bir bağla alemde her şey birbirine bağlı vaziyettedir aslında. Her şeyin birbiriyle bir bağı var. İş, insan kendindeki o kalbini cilalayıp, o kalp aynasını cilalayıp o bağları keşfeder hale gelmekte. Keşfeder hale geldiği zaman alemin en ücra köşesindeki bir varlık ya da nesneyle olan bağını ne cihetten olduğunu ve onunla kendi arasındaki irtibatın ne olduğunu da bilir. Mahiyetini de bilir. Kendine nasıl bir e, zuhurat açığa çıkardığını da bilir. Bu, bu bilgiye sahip olmuş olur, vakıf olmuş olur. Tam bu bilgiye vakıf olmak için işte bunları belli bir düzeyde astroloji, tıp, ilim, kimya, fizik, matematik, hayal ilmi konularında bilgi sahibi olmak lazımdır diyor.